Selamünaleyküm.
Aleyküm.
Hasan dayıyı gördünüz mü?
Yok, gelmedi bugün hiç.
Dayılar siz gördünüz mü?
Yok kardeşim, görmedik hiç. Evine baktın mı?
Baktım baktım bakmaz mıyım ya? Nerededir ki acaba? Sen hiç neredesin kızım? Neredesin benim kuzum? Çocuklar, çocuklar bir, bir bakın hele bir şey soracağım. Bak buradaki Hasan dayıyı tanıyor musunuz siz?
Tanıyoruz, ne oldu ki?
Ha gördünüz mü onu bugün hiç? Onu, ben sizin yaşlarınızda benim bir kızım var. Şirin teyzesiyle kalıyor burada.
Hayır, görmedik.
Ben gördüm.
Nerede gördün abicim?
Arabayla gitti onlar.
Araba. Nasıl, nasıl bir arabaydı peki?
Siyah dolmuşlardan hepsi binip gitti ona.
Tamam, ne zaman oldu bu?
Bilmiyorum ki, oldu baya.
Tamam. Peki yanında biri var mıydı?
Bir tane adam vardı işte.
Tamam. Tamam abiciğim, sağ olun. Haydi sağ olun abiciğim. Ulan savaşı yersen sen ben seni gebertmez miyim lan? Seni gebertmez miyim lan?
Maraşlı sen misin?
Benim de sen kimsin?
Ben Behram. Hani mallarını yaktığın adam. Bela aramaya gelmedim. Az konuşak. Geçmiş olsun. Savaşın işi herhalde.
Öyle görünüyor.
Seni böyle yıldıracağını düşünmüş ama becerememiş belli. Kızın da varmış. O iyi mi?
Daha güvenli bir yerde.
İyi. İyi. Maazallah kızına bir şey olsaydı, vurulsaydı falan ne olurdu değil mi? Ben şimdi savaşın yanından geliyorum. Ve bütün adamlarını öldürmüşsün adamı.
Doğrudur. Hak ettiler.
Hak etmediler dersem yalan olur. Neticede bir sürü adama kötülük yapmışlar, öyle değil mi?
Öyle, öyle.
Ya sen ne istiyorsun söyle haydi. Boşuna gelmedin herhalde buraya.
Dik adamsın belli. Lafı uzatmayı sevmiyorsun.
Yo, severim aslında. Tam muhabbet etmek istediklerimden. Konuş haydi.
O zaman seninle bir hesap yapalım Maraşlı. Sen şimdi Acar'ı öldürdün. Acar benim mallarımı taşıyan, aktaran adamdı. Yani organizasyonumu mahvettin.
Yani?
Yani e, mallarımı da yaktın. Üstüne bir de Sami'yi öldürdün. Bu da beni epey zarara uğrattı. Yani bana borçlusun Maraşlı. Savaşlı olan hesabın seni ilgilendirir. Ben, benle olana bakarım.
Haklısın tabii. Ne kadar borcum vardı benim sana?
Sen de beş, ben deyim on milyon.
Dolar.
E tabi.
Al.
Bu ne şimdi?
Çek. Kırdırma, zarar edersin.
Maraşlı, ben paramı kimsede bırakmam.
Bırakmazsın evet, bırakmazsın. Ne yapacaksın o parayı? Toplayıp örgüte yollayacaksın. Sonra benim polisim, askerime mermi, silah olarak geri dönecek. Öyle mi? Bak Behram Efendi, ben o dağlarda yıllarca boşuna dolanmadım. Memleket için, toprak için değil mi? Şimdi sen karşıma geçmiş örgüt için toplayacağın paranın hesabını bana soruyorsun. Öyle mi? Bak senin de o ipini tutanın da gideceği yer belli. Ama oraya önceden gitmek istemiyorsan böyle saçma sapan konuşma benim karşımda temden haydi.
Sana yirmi dört saat mühlet Maraşlı. Paramı getir. Yoksa gerisine karışmam.
Ulan tut! Tut! Bırakın! Bırak! Bırakın! Kimsiniz lan siz? Bırakın lan! Kimsiniz lan siz? Bırak! Bırak! Lan bırakın!